Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün sebze kabuklarıyla hazırlamış olduğum harika baharatlı bir cips tabağı yapacağım. Evet, hazırlayacağımız güzel bir cips tabağı için öncelikle pırasalarla başlıyoruz. Pırasaları verev şeklinde birazcık irice doğruyorum. Önce ortadan ikiye, arkasından bıçağımı birazcık böyle yanlamasını tutarak verev dediğimiz bir doğrama şeklinde pırasalarımı doğradım. Arkasından patateslerim var. Patateslerin dış kısımlarını kullanıyorum sadece. Yani kabuklu kısımlarını. İç kısımlarını başka bir şekilde haşlayıp püre şeklinde kullanabiliriz. O yüzden dış kabuklarını tamamen kullanıyorum. Ve burada en önemli noktalardan bir tanesi de kesinlikle patateslerimizin düzgün yıkanması lazım. Arkasından benim kırmızı pancarlarım var. Çiğden kırmızı pancarları da bir güzel yarım ay şeklinde doğradıktan sonra artık unla beraber un, beyaz un, arkasından mısır unu ve karışık baharatlar. Arzu ettiğiniz tüm baharatları kullanabilirsiniz burada. Kimyon, kekik, zerdeçal, kakule, yeni bahar hepsini kullanabilirsiniz. Ve öncelikle ben patateslerimi bu una bulayıp arkasından ısıtmış olduğum yarım yağda, birazcık derin de olabilir, patateslerimi, unladığım patateslerimi ayçiçek yağının içerisinde, kızgın ayçiçek yağının içerisinde bir güzel kızartmaya başlıyorum. Aynı işlemi pırasalar için de uyguluyorum. Ve şöyle unlarından biraz arındırmak için şöyle elimle gördüğünüz gibi arındırıyorum biraz. Çok da fazla un olmasını istemiyorum çünkü. Bakın yavaş yavaş patateslerim kızarmaya başladı. Evet, onları bir güzel aldık. Son olarak da burada pancarım var. Kırmızı pancarım. Kırmızı pancar öncelikle yağdan patateslerimi çıkarıyorum. Bakın tam istediğim renk. Altın sarısı rengi. Onları kenara aldım. Daha sonra yavaş yavaş bakın elimle tek tek atıyorum. Bundan arındırmak için pancarlarımı. Gördüğünüz gibi hem böylelikle hem sağlıklı bir cips elde etmiş oluyorsunuz. Hem de arta kalan mutfağınızdaki bütün kabuklardan da bu şekilde yararlanmış oluyorsunuz. En sonda da pırasalarım var. Unlanmış ve baharatla lezzetlenmiş pırasalarımı da derin yağda bir güzel kızartıyorum. Bakın tam istediğim renge geldi. Evet, şimdi ben bunları bir spatula yardımıyla aldım. Hem patatesimi hem pancarımı hem de pırasamı bir güzel kızarttım. Arkasından süzme yoğurdum. İçerisine bir miktar tahini kattım. Evet, tahini kattıktan sonra süzme yoğurdum, tahin, birazcık tuz da ilave ettim. Şimdi burada limonum var. Limon, birazcık da limon sıkıyorum. Güzel bir, çünkü dip sos yapıyorum cipslerin yanına. Harika bir dip sos olacak. Tahinli böyle. Evet. Ve şöyle benim ıspanaklarım var. Ispanaklarımı bir güzel doğrayıp bu yoğurtlu, tahinli sosun içerisine kattım. Bir diş sarımsağımı da kıyıp kattıktan sonra benim artık dip sosum yavaş yavaş hazır hale geldi. Evet, servis tabağını alıyorum. Dip sos için küçük bir ayrı bir servis tabağı aldım. Bu şekilde öncelikle küçük tabağıma bandırmalık dediğimiz, aslında dip sos dediğimiz nokta aslında bandırmalık sos olarak adlandırılıyor. Evet, onu küçük bir tabağa koydum. Tabağımın ortasına koyacağım çünkü şimdi ve kenarlarını hem patates kabukları hem pırasa hem de kırmızı pancarla yapmış olduğum cipsleri koyup bir güzel cips tabağı hazırlıyor olacağım. Sebze kabuklarıyla yapmış olduğum harika bir cips tabağı sizler için hazır hale gelmek üzere. Ve artık tabağım tamamlandı. Gördüğünüz gibi harika, sağlıklı ve arta kalan kabuklardan çok güzel bir cips tabağı yapmış oldum. Pırasa kullandım, patates kullandım ve kırmızı pancar kullandım. Cips tabağımız hazır. Afiyet olsun.